Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft Hexxit'in bilmediğim bölümüne karşınızdayım. Ve gördüğünüz gibi bu ne derseniz bu değil. Burası. Ev yaptım. Açıkçası game mode'da yaptım. O yüzden ben prensipçi bir game mode olduğum için gördüğünüz gibi, göremediğiniz gibi daha doğrusu, bütün odunlarımı attım. Şimdi bunlara chest transporter'la yaptım. Şöyle cix bir şey yaptım. Chocobomuzun mekanı da burada. Tamam. Şimdi şuraya bir sahil falan yapacağım. Artık şey yeterli şeyimiz <laughs> olmadı. Neydi ya? Tinker's Construct fırınını yapacağım. Tamam, elmas küreğimizi alalım. Alt kata yapacağım. Şunlardan da topladım. Ha bu arada Gökberk'ten eşyalarımı alamayınca şunu ve şunu aldım ve Game mode'dan bunları şey alarak bunu bastım. Sonra buna zaten yeterli madenim vardı. Onlarla bastım Obsidian Pickaxe'e. Bildiğiniz gibi ikisi de Obsidian'da. Şimdi şuna yok. Sen şuraya bunu Redstone'da basacaktım. Redstone'da şuna basalım. Voleybol, voleybol. Bir dakika. Şöyle basabilir miyim peki? Nerede benim pickaxe'im? Hayır. Gerçekten güçlü birkaç silahımız oldu. Bu ve bu. Çokomuzun mekanı söylediğim gibi. Buraya işte şimdi alt kat yapacağım. Al işte. Oh tamam. Dur. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı kazıyor.
Bu ne? Ha neyse, bu kadar derinlik yeter. Torcumuz yok. Oğlum. Sende var. Tabii olacak. Biraz daha sugarcane. Bir dakika. Onur ben evimizin kenar, yani deniz manzaralı evim var. Böyle onu şöyle al işte. Neyse. Tamam. Buna böyle büyüsün. Biz torç yapacaktık. Ki bana odun lazım. Söylediğim gibi bütün odunlarımı attım. Prensiplerim yüzünden. Burada birkaç odun vardır ya. Bir dakika, bu kaç vuruyor? Ender Sword 13 vuruyor. Ona göre kullanacağım. Bu 14 vuruyor. Eşit yani. Ha bu yaktığı için bu daha avantajlı aslında. Evet. Bunu kullanacağım. Ve bir waypoint atmıştım ki kaydetmemiş, kaydedilmemiş. Chocobo'ların mekanı diye bir yer var. Hop, Hexical çiçek. Kutsal topraklar burası. İlk Hexical çiçek yetişiyor. Aa, aman. Küçük bir bug oldu. Tamam. Gördüğünüz gibi yeni pickaxe bayağı hızlı bir şekilde kazıyor. Redstone'u fazlalaştırınca daha hızlı bir şekilde kazacak. Ve envanterim bu kadar çok dolu. Neyse, ben odun toplayacaktım. Odun toplayacağım. Odun toplayacağım ama. Allah. Ha şunları da sileyim. Ha Chocobo mekanı burası işte. Demir her zaman işimize yarayacak. Ha bu arada oyundayken şunlardan da topladım. Hani böğürtlen şeysinin şeysi. Bana acilen odun gerekiyor.
Bundan değil mi o? Oo, odun. Bir dakika. Blueberry var. Blackberry baş. Rush. Çok fark var. Arada yani. Şöyle. Birkaç tane de buraya. İşte hemen büyüdü. Büyü yaptık, büyüdü. Ha ha ha. Çok komiyim değil mi? Blueberry baş brush. Voleybol. Tamam. Sen de şöyle dur ha. İbretlik olsun. Voleybol. Voleybol. Odun toplamadık. Aa, oduna çok kötü ihtiyacım var. Ormana gidelim. Buradaki şeye gideceğiz mecburen. Wow. Uzun uzun. Topluyor değil mi bunları? Git ya. Elma. Elma. Vah. Eksikıl. Çiçek. Kutsal topraklar. Ha ha ha. Bugün ne yapacağız biliyorum. Siz biliyor musunuz? Tabii ki de bilmiyorsunuz çünkü benim bildiğim şeyi siz bilemezsiniz. Hayır. Yani benim size söylemediğim şeyi siz bilemezsiniz. Evet. Bugün Twilight Forest'a gideceğiz. Evet. Twilight Forest. Bu adam kırılana kadar toplayacağım. Bir 64 konana kadar. Ana kurbağa, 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 kurbağa. Kurbağa. Bırak, bırak. Bırak. Bırak, bırak. Kurbağalardan nefret ederim. Gece oluyor. Chocobo mekanı burası işte. Hola. Seni çiftleştireceğim.
Salla şuraya ya. Kömür hariç. Ok hariç. Ve yine Minecraft'ın inanılmaz ötesi şarkıları. Yanlış. 40 tane yapalım. Bu yeter herhalde. Voleybol. Buraya, yok, buraya değil. Buraya bir tane, tamam. Kazmam nerede? Hah, kaybettim zannettim bir an. Şu derinlik yeter herhalde. Şimdi bir 9 1 4. Evet, son işe yarar. Siz neseniz bilmiyorum ama hadi acıdım size. Hadi işte burası toprak kalacak abi. Bir dakika. Bir blok daha. 9. Al işte ya. Şimdi buradan dümdüz kazarsam ilk başladığım yere döneceğim. Çok akıllıyım. Bir dakika, 9 kere mi yaptım ben? Voleybol sen bekle orada. Al abi.
Tamam. Şöyle buraları da kazacağız. Voleybol. Şimdi burayı bir kat daha büyütmemiz gerekiyor, sorun. Tepemizde kum var. Al işte. Gereken bütün itemlar fırını yapmak için burada. Çok sıkıcı. Ben en iyisi videoyu durdurayım. Evet, hazır. Sonunda. Bunu da neyle değiştirelim? Şunlar şunu koy, bunu buraya koy. Tamam. Nasıl yapacağız şimdi? Önce 3x3'lük bir alan. 1. Bunların hepsini videodayken yaptım. Hani şunları. O yüzden izleyin o videoyu. Şu anda yüklemişimdir herhalde. Hani yüklemeye başlamışım da. Şöyle. Oradaki şey önemli değil. Tamam. Sonra fırın ve şunu yan yana. Yok. Ve şu yan yana. Ana. Bir dakika. Buraya illa seared blok mu gerekiyor? Daha çok seared yapmamız gerekecek. Önce bir uyuyalım.
Var. O oku alır senin bir yerlerine yap. Hı. Yanarsın öyle. Ana doğuyor. Gel sen de gel, sen de gel. Tamam, lav sorunumuz olmayacak. Yakınımızda bir lav kaynağı var. Hop. Buraya da bir pressure plate falan bir sistem yapacağım. Ama önce burayı tamamlayacağım. Onun için de seared block lazım. Seared block bloğumuz vardı. Olur şurada. 8 tane var. 2 tane yapabilirim. Yeter umarım. Seared brick. Tamam, yanına bir de şuraya. Şimdi clay, kum lazım. Ya hiç seared şeysim olması lazım. Yok mu ya? Acaba normal blok koysam olur mu? Hadi uygun olsun diye şundan koysam. Deneyelim bakalım. Fakirliğin gözü kör olsun ya. 1, 2, 3, 1. Direkt şundan şöyle. Böyle, ondan böyle. Böyle. Bundan. Yok, yanlış oldu. Bir dakika, nasıldı? Yok ve doğru oldu. Bundan. Şuraya ne gelecek ya? Aa, şöyle. Şundan. Şuraya da şuna. Ay, oldu galiba. <laughs> Deneyelim. Lav lazım şimdi bize.
Şu çokobo şeysiler ile ilgili bayağı fazla can şey yapıyor. Ay, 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 ay. Anında kırarım. Yani yeni pickaxe'im sağ olsun. Bir creeper varmış. Artık yokmuş. 20 vurdu. 20 vurdu. Bir vuruşta bir skeleton zombi falan. Saçmaladığımın farkındayım. Lav lazımdı bize. Lav için demir lazım. Kova lazım. Kova için demir lazım. Kovamız var mı? Varsa güzel olur. Su var. Ha, su kovası var. Tamam. Onları boşaltırız. 3 tane, 3 şey yeter herhalde. Domuzcuk. Ayya ayet yapacağız. Vayya vara hayya vayya vayya vara hayya. Tamam. Domuzun yandığı lava almamız lazım. Bu bir ayet. Ben de öyle. Hayır hayır. Torch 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 torch. Asla canavar doğmamalı burada. Her yer torçlu. Hayya vara hayya. Yok la. Ha. Şu. Gidip biraz daha lav alayım. Keşke sınırsız lav kaynağı diye bir şey olsa. İşte yarım yamalak yaşıyoruz ya. Fakirliğin gözü kör olsun. Harbiden. Koyabiliyorum. Bunu da koyayım. Tamam. Bu kadar. Koyamıyorum. Tamam, güzel. Ha, şimdi ne yapabilirim?
Copper ve tin. Alüminyum ne? Copper ve tin en kolay. Hiç tinimiz ya da copper'ımız var mı? Yok. Bu ne peki? Orayı sormayın sakın. Alüminyummuş, tamam al. Yanlış yere <laughs> kazmışım, böyle götürdüm. At şunu, sen orada kal. Voleybol. Şuradan şöyle yapalım. Ne yapacaktık? Şimdi copper ve tin. Copper. Copper. Bu değil. Bu da yok. Hiç copper'ımız yok, evet. Çünkü hiç madene inmedik. Madene inersem de videodayken inmem. Raw alüminyum. Bir dakika, alüminyumla bir şey. Alüminyum biraz neyle yapılıyordu? Alüminyum ve copper. Her şeyde copper gerekiyor ya. Ve zaten 23 dakikamız dolmuş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir şey merak ettim, merak ettim, merak ettim, merak ettim. İşe yarayacak mı? Hadi bunları ısıt. Ne? Nasıl? İşe yaramadı. İşe yaramadı. Tamam. Bir dahaki bölümde kesinlikle o fırın yapılmış gibi göreceksiniz. Beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.